Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi Şubat iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Motorine indirim. Akaryakıt türlerinden motorinin litre satış fiyatına bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde bir lira yirmi kuruş indirim yapıldı. Akaryakıtta tavan fiyat uygulama yetkisi bulunan Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun rafinerilere yaptığı uyarı sonrası benzin ve motorinde bir ila bir buçuk T L düzeyinde bir indirim bekleniyordu. E P D K Başkanı Mustafa Yılmaz, rafinerileri kar avantajlarını tüketiciye yansıtmaları için uyardıklarını ve yapılacak güncellemeyle benzin ve motorinde bir ila bir buçuk T L düzeyinde bir indirim olacağını açıklamıştı. Yurt dışında enerji üretim maliyeti artışta. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre yurt dışında enerji üretim maliyeti Ocak ayında bir önceki aya göre yüzde dört buçuk artarken bir önceki yıla göre yüzde kırk yedi yükseldi. Ocak'ta trafiğe çıkan otomobillerin yüzde yedisi elektrikli. Yılın ilk ayında trafiğe kayıtlı on beş milyon üç yüz otuz üç bin adet otomobilin ise yüzde otuz beşi dizel, yüzde otuz üçü L P G, yüzde yirmi sekizi benzin, yüzde bir buçuğu hibrit ve yüzde sıfır nokta altısı elektrikli otomobillerden oluşuyor. TÜİK verilerine göre geçen yıl Ocak ayında trafiğe kaydı yapılan otomobillerin yüzde ikisi elektrikliyken bu yıl bu oran yüzde yediye çıktı. Akdeniz ülkeleri karbonsuz bina ve şehirler için toplanıyor. Sıfır karbonlu Akdeniz şehirleri ve binalarına doğru temalı KlimaMed iki bin yirmi dört Mayıs ayında İstanbul'da gerçekleştirilecek. Türk Tesisat Mühendisleri Derneği'nin ev sahipliğinde düzenlenecek kongre on yedi on sekiz Mayıs iki bin yirmi dört tarihlerinde gerçekleştirilecek. Hidev Elektrik Edirne'de depolamalı R E S kuracak. Hidev Elektrik yaklaşık dört milyar iki yüz seksen üç milyon T L yatırımla Edirne'de yüz megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. Santralde otuz adet rüzgar türbini kullanılacak. İsdemir elektrik ihtiyacı için bir G E S daha kuracak. İskenderun Demir ve Çelik Anonim Şirketi Şırnak'ta yüz otuz megawatt kurulu gücünde güneş enerji santrali kuracak. dört buçuk milyar lira yatırımla kurulacak santralde üretilen elektrik şirketin elektrik tüketimiyle mahsuplaşılacak. Enerji verimliliğine yatırım şart. Enerji Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği ENSİA Yönetim Kurulu Başkanı Alper Kalaycı, ton eşdeğer petrol cinsinden enerji tüketiminin gayri safi yurt içi hasılaya oranı olarak tanımlanan enerji yoğunluğunda Türkiye'nin arzu edilen seviyeden uzakta olduğunu söyledi. Buna göre enerji yoğun sektörler başta olmak üzere pek çok sanayi kuruluşu temiz enerji yatırımlarına ciddi miktarda kaynak aktarıyor. Temiz ve yenilenebilir kaynaklara yapılan yatırımlar sanayi kuruluşlarının enerji maliyetlerini azaltırken aynı başarı enerji verimliliği uygulamalarında görülemiyor.
Katar dev petrokimya tesisi kuruyor. Katar altı milyar dolar maliyetle petrokimya tesisi inşa ediyor. Ras Laffan Petrokimya Kompleksi, Katar'ın petrokimya sektöründe Katar Enerji tarafından yapılan en büyük yatırım olacak. Tesis ülkenin yıllık petrokimya üretim kapasitesini iki bin yirmi altı sonuna kadar yılda yaklaşık on dört milyon tona çıkaracak. Equinor'dan Hindistan tarımı için L N G tedariki. Hintli petrokimya şirketi Deepak yeni tesisinde tarımda kullanılan amonyak üretiminde kullanmak üzere Norveç'te Equinor'dan L N G satın alacak. Equinor, Hintli Deepak'a on beş yıl boyunca yılda yaklaşık altı yüz elli bin ton L N G tedarik edecek. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Kızıldeniz'de tankerlere düzenlenen saldırılar ve Çin'in teşvik paketinin etkisiyle yüksek seyrini sürdürüyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen iki dolardan A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş sekiz dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin yüz seksen altı nokta sıfır yedi T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat on sekiz on dokuz dilimi için iki bin altı yüz doksan dokuz nokta seksen dokuz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat on iki on üç dilimi için bin dört yüz yirmi dört nokta on dört T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.